Evet arkadaşlar, bugün MEBİ AYT denemesinden bir soruyla karşınızdayım. Bu soruya iki farklı çözüm yapacağım. En baştan sonuna kadar izleyebilirsiniz. Şimdi bize bir tane fx fonksiyonu ve bu fonksiyonun ikinci türevi olan doğrusal bir fonksiyonu vermiş. Burada demiş ki baş katsayısı 1 olan 3. dereceden bir fx fonksiyonu. O zaman ilk başta ilk çözümümüzde fx'i tanımlayalım. Fx üzerinden gidelim. Şimdi fx eşittir yazıyorum. Baş katsayısı 1 olduğu için x küp artı ax kare artı bx artı c diye tanımlayalım. Bunun iki kere türevini alalım. Çünkü birinci türevi de bize lazım olacak, ikinci türevde. Birinci türevi 3x kare artı 2ax artı b. İkinci türevi ise ne geldi? 6x artı 2a olarak gelmiş oldu. Şimdi gençler şöyle bir yorumlamaya başlayalım. <clears throat> İkinci türevin 6x artı 2a olduğunu biliyorum. O zaman bu doğrunun eğimi neymiş? 6'ymış çünkü x'in başındaki sayı bana eğimi veriyordu. Buradan doğrunun eğiminin 6 olduğunu buldum. Sonra geliyorum. Tam bu noktada B noktasında f fonksiyonu ve ikinci türev kesişmiş. Buradan hangi bilgiyi elde edebilirim? Demek ki f ikinci türev 1 ile f de 1'in cevabı birbirine eşitmiş. Bakın bunu bir yazalım. F ikinci türevde yani şu fonksiyonda yerine 1 koyarsam 6 artı 2a gelecek. F'de yani şu sarı olan en başta tanımladığımız fonksiyonda 1 koyarsak yerine ne gelecek? 1 artı a artı b artı c geldi. Bu ifade burada bir dursun. Sonra geldim bu noktaya. Gene bu noktada da fonksiyonla fx fonksiyonuyla f türev x fonksiyonu kesişiyor. O zaman ikinci şeyim ne olacak? F0 ile f ikinci türev 0 birbirine eşit. Şimdi f'te 0 koyduğum zaman yerine yani sarı olan fonksiyonda x'ler gidecek, sadece c kalacak. O zaman f'te 0 c'ye eşitmiş. Türevi olan fonksiyonda da 0 koyduğumuz zaman x gitti. Geriye sadece ne kaldı? 2a kaldı. X'in 2a'ya eşit olduğunu buldum. C'nin 2a'ya eşit olduğunu buldum. O zaman şurada daha deminki bulduğumuz denklemde x yerine 2a yazalım. Bakın sol taraf 6 artı 2a geldi. Sağ tarafta 1 artı a artı b, c yerine 2a yazdım. 2a'lar birbirini götürmüş oldu. 5'i de bu tarafa atarsam a ile b'nin toplamı 5 geldi. 1'i öbür tarafa attığım zaman yeni bir denklem elde ettik. Üçüncü olarak yapmamız gereken yorum şu.
Şimdi f ikinci türev x fonksiyonu tam 0 noktasında fx'e ne gelmiş? Teğet gelmiş. O zaman gençler ben bunun türevini alıp yerine 0 yazarsam teğetin eğimini bulurum. Türevini aldığım zaman f türev 0 geldi. F türev 0 ne olacak? Buradaki teğetin eğimine eşit. Hocam buradaki teğetin eğimi 6 idi. F türev 0'ın ise 6 olduğunu bulduk. Buradan yola devam edelim. F türev 0 da 6'ymış. Şimdi f'in türevi hangisiydi? Şu yazdığımız buradaki ifade. Burada yerine 0 koyalım, 6'ya eşitleyelim. 0 koyduğumuz zaman x'ler gitti. Geriye sadece b kaldı. O zaman b dediğimiz ifade 6'ymış. Sonra gençler buradan a ile b'nin toplamının 5 olduğunu biliyorum. B yerine 6 yazarsam a 6 artı 6 5. A dediğimiz ifade eksi 1 geldi. Bakın a'yı eksi 1 bulduk. B'yi 6 bulduk. Zaten c'yi de 2a'ya eşit bulmuştuk. Yani c 2a ise a yerine eksi 1 koyduğumuz zaman c de eksi 2. B'miz de 6. Fonksiyonumuzdaki tüm değişkenlerin, tüm bilinmeyenlerin sayısını bulmuş olduk. O zaman götürüp fonksiyonda yerine yazalım. Bizim fx fonksiyonumuz neye eşitmiş? X küp, a'mız eksi 1'di. Eksi x kare, b'miz 6 idi. Artı 6x, c'miz de eksi 2 idi. Eksi 2. Peki bunun türevi ne olacak? F türevi x. 3x kare eksi 2x artı 6. A'yı b'yi buradan yerine yazıp da bulabilirim. Sonra ikinci türevi ne olacak? 6x eksi 2. Gene a yerine eksi 1 yazdığımız zaman o da aşikar olarak gelmiş oluyor. Peki yeşil alanı bulmak için ne yapmam lazım? Yeşil alanı bulmak için şu şekilde integral alacağım. 0'dan 1'e yeşil alanda üstte olan fonksiyon hangisi gençler? F ikinci türev x. F ikinci türev x'ten altta olan fonksiyon da burada bakın fx olduğu için fx'i çıkartıyorum. Bu integralin cevabı bana neyi verecek? Yeşil alanı verecek. Gelin yapalım hemen. İkinci türev neydi? 6x eksi 2 idi. Şurada bulmuştuk. 6x eksi 2. Eksi dedim. Parantezimi açtım. Fonksiyonun kendisi neydi? X küp eksi x kare artı 6x eksi 2. Bunun 0'dan 1'e integralini alacağız. En sona dx'imizi yazdık. Bu bize yeşil alanı verecek. Gelin buradan integrali alalım. Devam ediyorum. Devam ettiğimiz zaman 6x eksi 2 0'dan 1'e integrali yazalım. Eksiyi dağıtırsak Eksi x küp artı x kare eksi 6x artı 2 dx geldi. Şimdi burada eksi 6x ile artı 6x birbirini götürdü. 2 ile eksi 2 birbirini götürdü. Geriye en son ne kaldı? 0'dan 1'e eksi x küp artı x kare dx kalmış oldu. Hemen hesaplayalım bu integrali. Eksi x üzeri 4 bölü 4 artı x küp bölü 3 1'den 0'a. Şimdi buradaki bulduğumuz ifadede bir yerine 1 koyalım. Hemen 1'i koyduğum zaman ne geldi? Eksi 1 bölü 4 artı 1 bölü 3 eksi bir de 0 koyayım. 0 koyduğum zaman 0 bölü 4 artı 0 bölü 3. Zaten sağ taraf 0. 0 çıkarmada etkisiz eleman. O zaman burayı hesaplamama gerek yok. Yani benim yeşil alanımın cevabı ne olacak? Eksi 1 bölü 4 artı 1 bölü 3 gelecek. Hemen bunu da yapalım. Eksi 1 bölü 4 artı 1 bölü 3. Bunu 3 ile bunu da 4 ile genişlettiğim zaman eksi 3 bölü 12 artı 4 bölü 12 eşittir 1 bölü 12 olarak geldi. Demek ki yeşil alanımızın cevabı kaçmış? 1 bölü 12'ymiş. Bu birinci çözümdü. Şimdi burayı temizleyip ben hemen ikinci çözüme geçiyorum. İkinci çözümde ise tam tersinden f ikinci türev x'i tanımlayarak fx'e doğru gideceğiz. Şimdi f ikinci türev x'in ben ne olduğunu biliyorum. Doğrusal bir fonksiyon olduğunu biliyorum. O zaman diyelim ki bu ax artı b olsun. F ikinci türev x ax artı b olarak gelmiş oldu. Her iki tarafın taraf tarafa integralini aldığımız zaman f türev x artı c sağ tarafta ax kare bölü 2 artı bx artı c1 diyelim. Buradaki c'yi bu tarafa atarsam c1 eksi c olacak. F türev x eşittir ax kare bölü 2 artı bx. Sonra gençler burada iki tane c'li ifade var. Yani c'ye bağlı yeni bir tane şey olsun. Bu ikisinin şeyine c2 diyelim. <clears throat> Şimdi f türev x ile alakalı bir şey vardı ya. O zaman ben direktmen teğet olduğu yer dikkatimi çekiyor. Fx fonksiyonuna 0 noktasında teğet. O zaman f türev 0 neyi verecek bana? 0 noktasındaki teğetin eğimi. Teğetin eğimi de a'ydı hocam. Yerine a'yı yazdık. Şimdi f türev 0'ın a olduğunu buldum. Götürüyorum buradaki denklemde 0 yazıp sonucu a'ya eşitliyorum. 0 yazdığım zaman ne olacak? X'li ifadeleri gidecek. Sadece c2 kalacak. O zaman gençler c2'nin ne olduğunu bulduk? A olduğunu bulmuş olduk. Düzenleyelim. F türev x eşittir ax kare bölü 2 artı bx artı a olarak geldi. <clears throat> Sonra bir daha türev alıyorum. Bir daha integral alıyorum taraf tarafa. Aldım taraf tarafa integralimi. Fx artı c3 diyelim buraya. Sağ tarafa da ax küp bölü 6 artı bx kare bölü 2 artı ax artı c4 dedim. Buradaki c3'ü gene sağ tarafa attığım zaman c4 eksi c3 oldu. Bunun hepsine de c5 diyelim. Yani fx fonksiyonumuz ne oldu? Ax küp bölü 6 artı bx kare bölü 2 artı ax artı c5 geldi. Şimdi c5'i bulmak için şöyle bir şey kullanabiliriz. 0'a 0 noktası, 0'a f0 noktasında hem fx'in üzerinde hem de f ikinci türev x'in üzerinde. O zaman f0 neye eşit olmak zorunda? F ikinci türev 0 eşit olmak zorunda. Hocam f ikinci türevin denklemini zaten yazmıştık. 0 koyarsam b, demek ki f'de 0 dediğimiz ifade kaça eşitmiş? B'ye eşitmiş. O zaman gençler f'de x yerine 0 yazarsam bunların hepsi birbirini götürecek. Sadece c5 kalacak. C5 dediğimiz ifade de neye eşit? B'ye eşit. Yazalım fx'i. Fx eşittir ax küp bölü 6 artı bx kare bölü 2 artı ax artı c5'in b'ye eşit olduğunu bulmuştuk. Şimdi bize sorunun en başında ne demişti? Baş katsayısı 1 olan diyor. Baş katsayı burada a bölü 6. A bölü 6 dediğimiz ifade 1'e eşit. O zaman a dediğimiz olay 6 olacak. Düzenleyelim tekrardan. Fx eşittir ne geldi? X küp artı bx kare bölü 2 artı 6x artı b olarak gelmiş oldu. Ben b'yi bulduğum zaman işim bitiyor. B'yi de şuradan bulabilirim. Bana ikinci bir kesiştikleri nokta vermiş. Buradan kullanmam gereken ne? F1 dediğim ifade f ikinci türev 1 eşit. Şimdi fx'te x yerine 1 yazdığım zaman ne geldi? 1 artı b bölü 2 artı 6 artı b eşittir. İkinci türevde x yerine 1 yazdığımız zaman ne geldi? <clears throat> Bu arada a'yı 6 bulmuştuk. Şurada direkt ben bunu 6x artı b yapalım. X yerine 1 yazdığımız zaman 6 artı b geldi. Hocam buradan b'ler birbirini götürdü. 6'lar birbirini götürdü. 1'i karşı tarafa atarsam b bölü 2 dediğimiz ifade eksi 1. B dediğimiz ifade eksi 2. Ben a'yı da buldum, b'yi de buldum. O zaman tüm fonksiyonlarımı bulmuş oldum. Gene yeşil alanı nasıl buluyorduk? Daha deminkinde olduğu gibi. 0'dan 1'e f ikinci türev x eksi fx dx geldi. F ikinci türev 6x artı b idi. B'yi eksi 2 bulmuştum. O zaman f'in ikinci türevi ne gelecek? 6x eksi 2. Eksi dedim.
Fx'i de şuradan yazabiliriz. X küp b'ye eksi 2'yi koyduğum zaman ikiler birbirini götürdü. Eksi x kare artı 6x eksi 2 dx. Daha deminki bulduğumuzun birebir aynısı. Bu ifade bana neyi verecek? Yeşil alanı verecek. Gelin hemen kontrol edelim. 0'dan 1'e 6x eksi 2. Eksiyi dağıtıyoruz içeriye. Eksi x küp artı x kare eksi 6x artı 2 dx geldi. Hocam ikiler birbirini sadeleştirdi. Eksi 6x ile 6x birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? 0'dan 1'e eksi x küp artı x kare. Hemen integrali aldığımız vakitte ne geldi? Eksi x üzeri 4 bölü 4 artı x küp bölü 3 1'den 0'a bunu yazmam gerekiyor. 1'i yazdığım zaman eksi 1 bölü 4 artı 1 bölü 3 eksi 0 yazdığım zaman direktmen 0 gelecek. Buradaki ifadede 0 koyduğum zaman 0 geldi. Burayı da hesaplarsam sıfırdan bir şey çıkartmanın herhangi bir anlamı yok. O zaman şurayı yapalım. Paydaları genişletelim. Bunu 3 ile genişlettim. Bunu 4 ile genişlettim. Eksi 3 bölü 12 artı 4 bölü 12'den cevabım 1 bölü 12 olarak geldi. Bu da ikinci çözümdü. Demek ki cevabımız neymiş? C seçeneğiymiş.